Anadolu'nun kurak topraklarında kimsenin yanına bile yaklaşmaya cesaret edemediği terk edilmiş bir kuyu vardı. Köylüler ona Karakuyu derdi. Ne kadar derin olduğunu kimse bilmezdi. Çünkü içine atılan taşların dibe vurduğu hiç duyulmamıştı. Bir gece genç bir çoban arkadaşlarıyla kimin daha cesur olduğu konusunda iddiaya tutuştu. "Yüreğin yetiyorsa git o kuyudan bir damla su al da görelim" diye meydan okudular. Genç çoban elinde bir fenerle gecenin karanlığında kuyuya doğru yürüdü. O andan itibaren köyün üzerine uğursuz bir sessizlik çöktü. Sabah olduğunda çobanın eşyaları kuyunun başında duruyordu ama kendisi ortada yoktu. Ertesi gece kuyunun başından tuhaf fısıltılar yükselmeye başladı. Köylüler kuyunun karanlık derinliklerinden çobanın sesini duyduklarına yemin ettiler. Ses şöyle diyordu: "Ben suyu aldım ama o da beni aldı." O günden sonra kara kuyunun yanından geçen hiç kimsenin sesi bir daha yankı yapmadı. Çünkü artık tüm yankılar kuyunun sonsuz karanlığında hapsolmuştu.